Hatta seni kısayım ya. Ne gerek var şöyle şey. İşte kalsın işte. Tamam. Ve size like atın, abone olun ve bildirimleri. Şimdi benim bir laptopum var. Şöyle bak. Şöyle açalım. Ya şöyle uzaktan bile çıkartabiliyorum da. Oradan video yapacağım. Bak şöyle seçebiliyorum ya. Şimdi ben size like atın, abone olun ve bildirimleri de açın. Neyse şey başlayayım. Hangi oyuna girelim? Bak Roblox oluyor da onu deneyemiyorum. Bugün küçük güzel şey yapalım. Bakın şu var ama çalışır mı bilmiyorum. Şimdi olur mu? Mesela Hello Neighbor var, bir denemiş olmamıştı. Ondan sonra şöyle oyunlar var altta. Ondan sonra şöyle var. Daha da gidiyor, tamam. Şöyle dur ben şöyle oturayım. Bugün şey oynayayım ya. Neyse girek. Bir şey olmaz. Girek bakalım. Şöyle o şeyden tutuyorum, sandalyedir. Ha tamam girdik, şöyle bak. Şöyle sevgiler daha yapalım ha. Şimdi burada seçemiyorum, ben seçemiyorum. Aa burada seçebiliyorum. Şimdi bakın bugün şey seçeceğim. Ee, adı ne ya? Neydi lan? Aa şu Mansion Tycoon. Tycoon, Tycoon ne? Ve siz de like atın, abone olun ve bildirimleri de açın. Ya açın işte man. Neyse. Hadi bakalım. Şöyle ben şöyle döneyim o zaman. Hadi be lan, hadi be. Ağaç olduk. Vallahi ağaç olduk ya. Oğlum hadi be. Lan niye girmiyor? Allah Allah. Hadi hadi alo. Ne? Tamam. Benim baga mı girdi ki? Gerçi şöyle bir gezdireyim en son çıkıp çıkayım. Hadi bir çık lan. Allah gidecek Roblox. Vallahi gitti. Hadi. Gir lan. Oh be, sekiz, anca sekiz bin saat sonra derken ne gelmiş? Canımın içi gelmiş. Yeni araba gelmiş. Bir de B M W, B M W oğlum. Ya ben ne diyorum, ortalığı yakan araba. Ama şuraya seçemiyorum, şuraya seçeyim. Şurayı görüyorsunuz ama böyle net görürsünüz inşallah. Şimdi ne gelmişti ya?
Oha, gördünüz mü? Yeni arabaya bakın. Uy. Uy vallahi ha. Ban chat acayip bir araba gelmiş. Bir tane B M W gelmiş, tamam okey o. Ne mi problemi? Ondan sonra bir tane sport var. Bir tane böyle hızlı araba gelmiş. Böyle sport. Böyle sport arabası yani böyle sportifler böyle var ya. Böyle çok rahatsınız böyle otururken. Öyle araba gelmiş ya, nerede bulayım? Şimdi nerede bulunur ki? iki milyonluk arabaları geçtik açıkta. Ya para yetmez diyor. Dur ya tövbe dur, bir arabayı göremedik. Şu muymuş? Ya kalava diyor, bu başka araba. La hala bak çıkarım ağzına. Herhalde birisi geldi şuradan, anlamadık. Boş ver la. La. Çağırma ağzına. E hani? Hani araba nerede? İnsan mı ki? O arabayı biliyor. Makine atıyor. Temizle makine de Allah Allah. La? Sakın bak bak bak. En sondayız. Bu ne? Devil seksenden daha hızlı. Hani yüz milyon. Oğlum Devil seksenden daha hızlısı mı vardı? Bundan. Vur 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 vur. O ne lan? Yeni çıkmış araba. Bak on dört gün ya. on dört gün bir de dokuz saat on, on dokuz dakika yirmi iki saniye. Lan oğlum ne biçim saat yaptın? Şimdi bak. Ne on dört gün dokuz yani. Ne? Gördüm. Allah. Gidiyorum araba. Ne? Bak on dört gün dokuz saat on sekiz dakika bir de şeymiş. elli beş saniye. Bir saat mi olur lan? on dokuz gün ne demek? dokuz saat ne demek yani akşam hemen ne? on sekiz dakika yirmi saniye. Bok gibiymiş.
Oğlum. Ben dedim ki bu ne lan? Ben gördüm valla kalbim duruyordu. O ne lan? <laughs> Ve size like atın. Abone olun ve bildirimleri. Neyse bugün para biriktirmeye böyle çalışacağım yani. Çalışmamız lazım yani bu hayatta böyle. Kaç milyon? Kaç milyon? O iki milyon mu? Ne çabuk birikti ama ben ya D V seksen de almak istiyorum ya. Ya nasıl alınıyor? <laughs> Eee. Alacak koşturayım emekli alırız. Oğlum. Araba harbi de fişek ya. Bir de fişek diyor, fişekten daha güçlü ya. Yani kötü biliyorsa en altta yani en güzel araba yani. Yani böyle kötü araba değil o. Vallahi uçak uçuyor. Yani dedim ki vallahi gördünüz değil mi böyle? <gasps> O ne lan? Yani ben böyle bak rengi kötüyse vallahi. Değil mi? Kötü yaz yani. Böyle bir tane saygı var. Şöyle başlığı var ya bak. Kötü böyle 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 yapın işte. Bakın arabaya bakın öf. Arabaya bakın öf. Yani şöyle aslında bir Almanca konuşayım ne? Neyse o bu olur boş ver alfa dedim de. Ay o kadar hızlı ki. Dur şunu kısayım da. Uuu. Ama Devil daha hızlı. Devil, Devil'dan hızlısı var lan. Ben şaşırdım. Yani Devil en hızlı arabası değil mi lan? Lan Lamborghini onda, ondan yanında bebek kalıyor yani. Yani Lamborghini bir boş aramıyor da istemiyorum. Yani siz diyorsunuz ki Lamborghini var böyle acayip güzel hızlı ama Devil daha ama Devil'dan hızlısı gelmiş. Vay be. Yakında kesin beş yüz liralık araba geliyor. Taşın içinden geçip çüş. Ama şu var ya şu. Şu araba var ya fişek vallahi roket ha. Ya, tamam lan çarpıyordum. Çarp, çarpmayayım çarpmayayım. Arabanın başına bir şey gelir yoksa le. Bakayım. He. Lan bu kim? Alo ben burası benim Taycan'ım. Lan burası benim Taycan'ım. Onun Taycan'ı değil ki. La Taycan'ına gitsene. Sen bak. Ağlamıyorum. Niye? Ağlamıyorum. Ha. Lan ben kendi Taycan'ımı unuttum ya. Bu neredeydi ya? Of. O kadar iyi, o kadar iyi sürüyor ki arabayı bulamadım bile.
Oğlum arabayı gördünüz mü? Devil'dan hızlı. Oğlum hadi be, hadi bas bas. Onu seni mi bekleyeceğim? Hadi hadi lan, hadi hadi. Allah Allah, arabanın içine ettik ya. Hadi be bas. Yukarıda bizim evimiz. Hadi lan. Daha da hızlı olmuyor mu? Çüş. O Devil'ı vallahi almak istiyorum bak. Tamam da Devil seviyorsa yani şey de var aslında ya. Diğer diğer hızlı arabayı nereden bulacağım fırlat. Hah, geldik bizim Taycan'ımıza. Şurada bir yerlerdeydi. Allah. Ortalığı yaktık yaktık. Dumanını çıkarttık oğlum. Makinenin onun dumanını çıkarttık lan ortalığı. O bizim Taycan'ımız herhalde ya. Ya geldik mi lan eve, artık gele, gelelim ya. Oh be, sekiz bin saat sonra gelebildik ancak. Zıpladı git ya. Bakalım bakalım paraya bakalım. Sence kaç biriktirmişim? Bak çok gezdim vallahi bak bulamadım ortalığı, vallahi bak bulamadım. Ben de şöyle bir şey biriktirdim. Lan bir milyon biriktirdik. Allah Allah. Daha şu arabayı zor aldım lan. kırk milyon aldım. Gerisi yirmi. Ya yirmi sekiz. Allah Allah. Kapattık lan. Ya öyle bir şey olmaz ki ya şimdi. Neyse ya. Ne oldu lan? La oyun karardı. La, araba nerede? Ha tamam, araba geldi. Ee, şuraya bir şey de var. Eve girelim bak, eve bak. Ev mükemmel bir şey ya. Ev ya şimdi harika durumda böyle. Allah, aşağı inmeyecektik ya biz. Kötü espri döneyim he. Şimdi oğlum şöyle şöyle yapacağız değil mi? Kamera bazen kontrol edemiyorum bu kadar. Şimdi şurada E yazması lazım basmak için. Aa yok. Niye? Lan bok gibi ya. Altta alt taraf lan, alt alt. A geldi, dur. Şimdi bineceğiz. Şuraya basacağız, durun bakın. Kaçıncı kata gideceğimizi söyleyeyim. Üçüncü kata gideceğiz. En yükseğe bir çıkalım, tamam. Ve ev değil de. Hadi baha. Şu asansörle buraya geldik. Öf, evim de çok bil. Evim villadan villası vallahi ya. Ama ne en çok şeyi seviyorlar ya. Arabaya villa yapmıyorlar parası için. Ya para için arabayı kıyıyorlar ya parayı. Biliyorum ne? Oğlum.
Şöyle şeyler yapmayın. Kameradan bir bok göremiyorum ha. Ya havuza mı gerek yok? Ya havuz mı? Bak şuraya bir yakınlaştırayım kamerayı bir. Ha. Ya havuz tamam okey de. Yüzeyim lan. Oy. Oh. Oh, oh, oh. Hadi lan. Ha tamam. Ama ıslanmış gibi de durmuyoruz ha. Ondan sonra başka oyuna gideriz. Şurayı açayım. Şöyle ve size like atın. Abone olun da ve bildirimleri açın. Oy. Abi öyle bakın nasıl duruyor lan. Vallahi güzel duruyor değil mi? Chat. Ama neler ortalığı da yani. Neyse şu parayı bir bakalım. Ya dört yüz bin mi? Ya ben gidip bir şey alacağım ya. Eee ne alacağımı biliyorsunuz. B'den başlayan bir tane araba alacağım tabii de. Ben şu yeni gelen sen B M W buldurdum ya bak. Yeni gelmiş B M W. İşte o arabayı yapacağım. Ya alacağım, ne yapacağım ben? O arabayı alacağım ama param geçip gitsin de neyse ya. En az arabayı zaten almayacağım ya. Ben beş milyon arabamı hemen bir yere basıp almayayım ha. Ya zaten gelsin ya ha tamam. Nasıl? Yes. Ben tamam. Oğlum Ernoid mı geldi? Bakın bakın. Bokluğu görüyor musunuz ya? Oğlum hadi lütfen bak yap. Bak gözünü seveyim bak gidiyor. Hocam. Çıkacağım mı orada? O araba aldım zaten belliydi değil mi? Belliydi zaten alamadım. Aa değil mi? Lan benim boşuna çıktım ya. Bak televizyon devam ediyor ama ben tabletim devam etmedi. Neyse. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Geri giriyoruz zaten. Yok sanki giremeyeceğiz de şey yapacağız. Yeni indireceğiz oyunu. Yok öyle bir şey. Öyle hayat yok yani. Şöyle bir değil. Şöyle durun bir saniye. Ha? Tamam oğlum hadi be açıl lan açıl açıl. Uuu. Araba buymuş.
Lan devirli geçer. Ve size like atın. Abone ol. Neyse şu. Ve size like atın, abone olun ve bildirimleri de açın. Ve şurada tablet beni alayım şu arabayı. Tamam bakın buldum. Almışım bile. Şimdi bakın tamam. Bakın şöyle şurayı kapatacağım. Çünkü oraya şimdi bok gelir. Bu ne? Ya bu arabanın rengine tüküreyim lan. Ya onu biliyor musun? Paint'ini kırmızı yap lan. Çok. Tamam iyi. Hadi bakalım sürek. Lan ben bu arabayı bizim şurada gördüm lan. Bak hızlı da değil de neyse bakın. Bak uçacak lan araba neredeyse. Ya abo! Araba bozuldu lan. Ne yapacağız? Bakın shift'e bak. Shift'e basarken gidiyor. Bakın gitmiyor. Şaka şaka şuraya basarken tabii ki de gidiyor. Şaka ben neyse hadi lan çık lan. Kötü kaldıracak lan. O videoyu bitirek mi lan? Chat bitirek mi videoyu, devam edelim? Bitirek mi chat? Devam bitirek. Bir devam bitirek. Devam devam bitirek bitirek. Bakın şöyle yani. Hatta size şöyle göstereyim. Şöyle bakın şuraya basıyorsunuz bak şuraya. Bakın altta görüyorsunuz kama yükselip. Bak şuraya basarsak da dönüyor arabamız. Böyle yani. Hu hu. Şöyle. Bakın kamaya bakın. Lan reverse mi gidiyorduk? Bakın bakın. Üf be. Bakın. Abo. seksen bir milyon euro biriktirmiş. Adama bakın, bir de bize bakın ya. Ah tabletin pili bitiyor. Boku da yedik. Heh. Hemen.